Merhaba.
Merhaba. Ameliyatınız uzun sürecek sanıyordum.
Sürerdi ama iptal oldu.
Ya öyle mi?
Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Bizim çalışmalar iyi gidiyor. Her şey yolunda.
Harika. Ben kendime içecek bir şeyler alacağım size de. Wow! Siz ikiz. Siz ikizsiniz. Benim kafam karıştı.
Ateş Hoca'ya bir şey söylemezsiniz değil mi?
Ateş Hoca'ya neyi söylememem gerekiyor? İkiz olduğunuzu mu?
İkiz olduğumuzu biliyor. Sadece ikimiz yan yanayken aynı yerde olmamız yasak. Özellikle de siz varken.
Özellikle ben varken. Tabii. Tabii. Değil mi? Hiç şaşırmadım. Tabii ki özellikle ben varken. <sighs> Peki. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Demek benim demansım var öyle mi? Siz aslında bilmiyorsunuz ben paranoidim. Ya hocam senin ya şakalarının bir ayarı yok mudur ya? Beni ne hale soktuğunun farkında mısın?
Ben başlatmadım, sen başlattın doktor. Hı? Ben hesapta halüsinasyon görürken karşımda gevrek gevrek konuşuyordun.
Hı. Ya doktor, inanamıyorum sana. Kızlardan biri artık hangisi ise bilmiyorum. Benim aklımda rapor tutmuş, rapor tutmuş ya. Gerçi gülme ya, gülme. Bak çok kızgınım. Gidip neredeyse İpek'e verecekmiş raporu.
Ya hangisiydi acaba rapor tutan? Şurasında et beni olan mı? Hı?
Ya.
Doktor, ben vakayı gösterdim sadece.
Hı.
Tanıydı, teşhisti, hiçbir şeye karışmadım.
Ya ben de seni tanımıyorum değil mi? Sanki kim bilir nasıl yönlendirdin onları.
Ama kalbimi kırıyorsun doktor, yapma öyle söyleme.
O kalbini söker atarım senin. Duydun mu beni? Ha. Ama orada bir kalp var mı acaba? Bundan emin değilim.
Doktor senin kan şekeri düşmüş yine bak. Hadi gel. Tantuni ne zamandır yemiyoruz doktor ha?
Sen ısmarlayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.